Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da özel toplu ulaşım hizmeti veren 1-2-3 nolu durak başkanı Levent Çetin, hizmette modernleşmeye gidilmesini istedi. Çetin, hem meydan semtindeki bulunan durağın yerinin değiştirilmesini hem de modern bir baş durak yapılmasını talep etti. Çetin'in talepleri arasında Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin dolmuş güzergahı güncellemesi konusu da vardı. 1-2-3 nolu durak başkanı Levent Çetin şöyle konuştu.
Şehrimiz her geçen gün büyüyor. Fakat güzergahlarımız 25 yıldır aynı. Umuyoruz ki bu süreçte bunlar da olacak. Yani şu an
Bir tuvalet ihtiyacı var mı gelen yolcuların? Bir lavabo ihtiyacı oluyor mu?
yani şöyle, minibüslerin bir kere meydanda artık durmaması icap ediyor. Eski yerlerine alınması icap ediyor. Tabii burada güvenliği olan, tuvaletleri olan, yolcu bekleme salonu olan bir minibüs durağı yapılması Tekirdağ şehrine yakışır. Bir minibüs durağı yapılması gerekiyor. İşte bunu da artık zaman gösterecek. Bunlar için gerekli başvurularımız var. Belediyemiz de uygun görürse inşallah bunlar da olacak.
En son ne zaman talep ettiniz böyle bir şey?
En son şeyde ne zaman talep ettik? Vallahi bir 3-4 ay oldu herhalde. Böyle bir talebimiz oldu. Şu an seçim sürecinde belediye UKM'de tam anlamıyla oluşturulamıyor. Oluşturulamadan dolayı da alt komisyonda evraklarımız gidip geliyor. Ama olacaktır inşallah. Olmasını da talep ediyoruz zaten.
Belediyeden güzergah güncellemesi ve eski minibüs duraklarının geriye getirilmesini talep ediyoruz diyen Çetin, bunun hem çarşı esnafına hem de vatandaşa faydası olur. Şehrimiz her gün büyüyor fakat güzergahımız 25 yıldır aynı. Minibüs durağının artık meydanda olmaması gerekir. Tuvaletleri, yolcu bekleme salonu, güvenliği olan bir baş durak istiyoruz diye konuştu.